Bir yıl geçti üzerinden, bir soykırım var ve bu savaş bitmeyecek mi? Soru bu. Dünyadaki muhataplarına sorduğumuz soru bu. Sokakta insanların artık bu kan, bu vahşet dursun diyerek sorduğu soru bu. Gidelim şimdi Özden Erkuş ve Yunus Özkan'a. Onlar da Beyrut'ta, Beyrut'taki saldırıları takip ediyorlar. Çünkü artık bölgeye iyice sirayet etmeye başladı bu savaş. 7 Ekim önemli ama 7 Ekim'de birinci yıl dönümünde nasıl bir hava var orada? Özden Erkuş günaydın. Ne aktaracaksın?
Tabii bir yıl geçti üzerinden, herkesin aklındaki soru, senin de yönelttiğin soru, bu savaş bitecek mi? Çünkü her geçen gün o savaşın getirdiği zorlu şartlar sivil insanların, normal hayatını sürdürmeye çalışan insanların bunu çok güç yapmasına neden oluyor. Bu yüzden de her geçen gün saldırılar arttıkça açıkçası umutlarını da yitiriyor özellikle Beyrut'taki insanlar ve daha ne kadar sürecek bu durum sorusunu beraberinde soruyorlar. Çünkü bir yandan ekonomik şartlar, bir taraftan Beyrut'taki zaten politik kriz, gerçekten bunun üzerine gelen savaş şartları, bombardıman açıkçası Lübnanlıları büyük bir umutsuzluğa yöneltiyor ve elbette son bir yılda Gazze'nin nereden nereye geldiğini de göz önüne alırsak benzer bir felaket Lübnan'ın içinde geçerli olur mu sorusu sürekli soruluyor. Gelelim devam eden saldırılara. Haftalardır hiç durmadı İsrail. Sürekli saldırmaya devam ediyor. Son dönemde Beyrut'un güneyi, Dahya bölgesi sürekli saldırı altında. Dün gece de öyle oldu. Dün gece de yine İsrail savaş uçakları Beyrut'un güneyindeki Dahya bölgesindeki belli başlı Burj El Barajne mahallesindeki belli başlı hedefleri vurdu. Üstelik bu hedefleri vurmadan önce bir de uyarı paylaştı. O uyarıda 4 ayrı noktanın vurulacağı, bu noktalardan 500 metre uzaklaşılması gerektiğine ilişkin bilgi paylaştı. Sonrasında da saldırılar başladı. O saldırılarda tabii İsrail'in bazı istihbarat bilgileri üzerinden bazı hedeflere saldırı gerçekleştirdiği zaten açıklandı. Ama oraların, örneğin o noktalardan biri bir St. Paul isimli bir lisenin hemen yanı başı, bir diğeri bir benzinliğin yanı başı, bir diğeri bir alışveriş merkezinin yanı başı. Yani aslında sivil hayatın birkaç hafta öncesine kadar normal akışında devam ettiği, sivillerin yaşadığı evlerin, konutların, iş yerlerinin olduğu bir alan. Ama tabii çok uzun süredir orası büyük oranda boşalmış durumda. Hem İsrail'in saldırıları nedeniyle hem bir yandan oradan ayrılmaları konusunda Hizbullah'ın telkinleri nedeniyle sivillerin %85'i zaten Beyrut'un çeşitli noktalarında zor şartlarda hayatlarını sürdürüyorlar. Ama eğer saldırılar bu şekilde devam ederse geriye döndüklerinde pek çoğu evlerini yerinde bulamayacak. Bunu da söylemek mümkün. Tabii vurulan yerlerden bazılarına ilişkin de parantez açmak gerekiyor. Çünkü mermilerin, daha doğrusu güdümlü mühimmatların isabet etmesinden ardından çok sayıda ikinci ardıl patlama da meydana geldi. İsrail ordusu özellikle bu patlamaların görüntüleri üzerinden söz konusu noktaların mühimmat deposu olduğuna ilişkin açıklamalar yapmaya devam ediyor ve zaten görüntülerde de patlamaların deyim yerindeyse, doğru bir ifade ise adeta havai fişek gibi sonrasında devam ettiğine ilişkin görüntülerde dikkat çekti. Bunu da belirtelim. Tabii Açıkçası şunu da söylemek gerekiyor. Sadece Beyrut değil, Lübnan'ın güneyindeki pek çok noktada hedef alınmış durumda. Tabii bu hedef alınan noktalar arasında zaman zaman kutsal mekanlar da var. Dün çok tartışılan, çok konuşulan, çok tepki gören görüntülerden biriydi. Yarun kasabası güneyde, Yarun kasabasında bulunan bir cami kameralar kayıttayken gözler önünde hedef alındı İsrail tarafından ve birkaç saniye içerisinde kubbesiyle minaresiyle tamamen yerle bir oldu. Yani İsrail kutsal mekanlara dahil olmak üzere arzu ettiği, istediği, hedeflediği her noktayı yok edebiliyor. Bunun altını çizelim. Tabii İsrail'in dün bir önemli gelişme daha cephe hattını genişletmesine ilişkin hamlesi önemliydi. Tam da 7 Ekim'in arifesinde. Bu çerçevede 3 ayrı nokta daha kapalı askeri alan ilan edildi. Kara harekatının başında 3 bölge ilan edilmişti. Buna 3 bölge daha eklendi. Böylece İsrail askerlerinin giriş yapıp baskınlar düzenlediği hem yerleşim birimi sayısı hem de alan daha da artmış oldu. Buna da vurgu yapalım. Tabii bir taraftan da Hizbullah çatışmalar devam ederken gerek güneyde cephe hattında gerek diğer bölgelerde Beka bölgesi başta olmak üzere karşılık vermeye devam ediyor. Bu karşılıklar sınırı geçen Lübnan topraklarındaki İsrail askerlerine dönük de olabiliyor. Daha önce yapıldığı gibi İsrail'in kuzeyindeki yerleşim birimlerine roket saldırıları da gerçekleştirilebiliyor. Bu çerçevede Hayfa kenti gene hedef alınan noktalardan bir tanesiydi Hizbullah tarafından. Tabii bir başka soru uzun süredir soruluyor. Nasrallah'ın ardından kim Hizbullah'ı yönetecek sorusu. Bu konuyla ilgili en büyük aday bilindiği üzere Haşim Sefiddin'di. Ama Sefiddin'den günlerdir haber alınamıyor. Geçtiğimiz Perşembe geceyi Cuma geceye bağlayan o büyük saldırıda o enkazın altında olduğuna inanılıyor ve ulaşılabilmiş değil. Ve her geçen gün hayatını kaybettiğine ilişkin göstergeler daha da güçleniyor. Bu nedenle Hizbullah'ı kim yönetecek sorusu bir süre daha yanıtsız kalacak gibi görünüyor. Çünkü Hizbullah kaynakları da yeni genel sekreterin belirlenmesinin zaman alacağını da açıkladı. Dün konuşan Hizbullah kaynakları, bunu da belirtelim. Dediğimiz gibi 7 Ekim'in yıl dönümündeyiz ve son birkaç haftadır Lübnan ağır saldırı altında. Bu saldırıların hedefinde de hem Lübnan'ın güneyi hem de Lübnan'ın başkenti Beyrut ve Beyrut'un güneyi olmaya devam ediyor Osman.